Merhaba. Zor zamanlar mı geçiriyorsun? Herkes gibi. Yalnız değilsin. Birçok insan şu anda senin gibi, belki de senin yaşadığın aynı şeyleri yaşıyor. Yalnız değilsin. Yaşadığın şey her ne kadar zor olursa olsun, üstesinden gelemeyeceğin bir şey değil. Hayatta her zaman bir kapı vardır. Bir çıkış kapısı. Bunu bulmak zor değil. Sadece düşünemediğin, halinin olmadığı zamanlarda çıkış kapısını görmek çok zordur. Yaşadığın sıkıntılar sana bilinçaltının oyunu olabilir. Çünkü çocukluğumuzdan beri yanlış yönlendirmeler, yanlış olumlamalar seni bugüne getirmiş olabilir. Ve aslında en önemlisi yaşadığın sıkıntıların sebebi kendini affetmemen olabilir. Biz seninle bunu başaracağız. Bilinçaltını temizleyeceğiz. Sana yanlış kodlanan olumlamaları değiştireceğiz. Çocukluğundan bu yana sana yapılan bütün olumlamalar sen ya da isminle yapılmıştır. Böylece bilinçaltın bu olumlamaları yanlış da olsa içselleştirmiştir. Şimdi bu kodları kırma vakti. Yapacağın tek şey kanalıma abone olup ismini yazıp ismine özel telkinini dinlemek. Bu telkinleri her gün dinlediğinde bilinçaltındaki kodlamalar değişecek. Ve sana rahat bir nefes aldıracak. İnsanlar rahat nefes aldıkları zaman düşünebilirler. Daha sağlıklı düşünebilmek için bilinçaltımızdaki kodları kırma vakti. Hayatta resmin tamamını görebilmek için sakinleşmek gerek. Çok sıkıntılı olduğumuz dönemlerde resmin tamamını göremeyiz. Çıkış yollarını ayırt edemeyiz.
Denize düşen yılana sarılır sözü de tam bu yüzden söylenmiştir. Herhangi bir şeyi çıkış kapısı zannederiz. Maalesef bize bu oyunu bilinçaltımız yapar. Bilinçaltımızdaki kara kutuyu boşaltmamız gerek. Öncelikle kendimizi affetmemiz gerek. Sonrasında da çocukluğumuzdan beri bizi üzen, kıran herkesi affetmemiz gerek. Çünkü affetmediğimiz herkes ve kendimiz bilinçaltımızda kocaman bir yer kaplar. Bu sandığı boşalttıkça yerini doldurabiliriz. Hem de istediğimiz gibi. Ben sana bu yolculukta eşlik edeceğim. İstersen bana kendi özel problemlerini anlatabilirsin. Öyle yaparsan sana, ismine ve kendi problemlerine özel telkin videosu hazırlarım. Böylece olumlamalar çok daha başarılı olur. Senin sadece yapman gereken her gün düzenli bir şekilde ismine özel hazırlanan telkin videolarını dinlemek. İnan bana, bir süre sonra hayatındaki değişimi, kendindeki değişimi sen göreceksin. Sana bir de şöyle anlatayım. Başına gelen her sıkıntıdan kendini sorumlu tutarsın. Kendini veya çevreni. Çünkü sana çocukluğunda böyle öğretilmiştir. O yüzdendir ki önce kendimizi affedeceğiz. Bunu yapmak zor değil. Bunu her gün kendine, kendimi affediyorum sözcüğünü söyleyerek bile bilinçaltına işleyebilirsin. Veya çocukluğunda sana sürekli başaramazsın, yapamazsın diyen birileri olmuştur elbet. İşte bu söylemler bilinçaltında yıllardır yer etmiş durumda. Şimdi ben sana tam tersini söyleyeceğim. Çünkü hayatta herkes isterse her istediğini başarabilir.
Onlardan biri de sensin. Sadece kendine inanman, güvenmen gerek. Ama maalesef şu anda bilinçaltın buna müsaade etmiyor. Çünkü ona yıllarca kodlanan kendine inanmaman, güvenmemen. Ama ben sana inanıyorum. Sen değişebilirsin. Hayatını değiştirebilirsin. Bazen küçük adımlar seni çok büyük yerlere götürür. Bunun için inanman yeter. Şimdi söylediklerimi düşün, aynanın karşısına geç ve de ki kendimi yaptığım bütün hatalar için affediyorum. Sonrasında çocukluğumdan beri beni üzen herkesi affediyorum. Bunu her gün tekrarla ve değişimi fark et. Herkes hata yapabilir. Sen de. Hata yapmak insanı küçültmez. İnsanı başarısız yapmaz. Bilhassa daha güçlü kılar. O yüzden yaptığın hataları kabul et. Onlarla yüzleş ve kendini affet. Sana yapılan hatalarla da yüzleş ve onları da affet. Çünkü senin gibi herkes hata yapabilir. Affedici ol. Affetmek bilinçaltımızda tertemiz bir boşluk yaratır. Ve bu boşluk bize sağlıklı düşünmemiz için kocaman bir yol açar. Şimdi videomun altına ismini yaz. Sana da özel bir telkin videosu hazırlayalım. Ve her gün dinle. Unutma sakın, sen çok değerlisin.